TAHA KASAP YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Ordu'da bulunan ters eve gidiyoruz ve onun bir videosunu çektim. O zaman hızla videoya geçelim. O zaman iyi seyirler sizlere. Ordu'daki ters eve girme ücreti tam on beş öğrenci o. Evet, içeri girdik. Orada bir bebek besiği falan koymuşlar. İleriye doğru çocuk oyun alanı yeri falan vardı resmen. Yani duvarın nasıl tuttulduklarını bilmiyorum. Resmen. Yani bilmiyorum, baktım nasıl tuttulduklarını diye. Yani merak ediyorum halıyı, oyuncaklarını, bu bilardo masasını bile nasıl monte ettiklerini merak ediyorum. Yani halıyı bile. Şimdi yukarı kata çıkalım, bir yukarı kata bakalım. Basım döndüğü için yukarı çıkarken çekemedim. Yukarı kattaki banyoya girdim. Banyoda o ağır olan bir çamaşır makinesini nasıl oraya koydular ya da oradaki duşakabinin altlığını ya da klozeti nasıl öyle montaladılar merak ediyorum. Ağır olan şey. Yani aklınızda fikir varsa nasıl montaladıklarına dair yorumlara yazarsanız sevinirim. Benim aklımda da birkaç fikir var ama sizin fikirlerinizi de merak ediyorum tabii ki. Burada deterjan şeylerine baktım. Onları bile yapıştırmışlar galiba. Yanlardaki şeyler belli oluyor. Şimdi diğer odaya geçelim. Şu ağır üniteyi bile, ağır televizyonu bile nasıl tersine şey yaptılar yani. Üniteyi ayrı ters, şey ayrı ters. Orada da dokunmayın diyorlar ama ben dokundum. Şu ağır koltukları, sehpaları nasıl montaladılar. Valla kafamı düşer diye <laughs> korkmadı değil ya da enselemedi değil. Yani su masayı, tabakları filan. Yani mutfağın şeyini bile, yani dolap, en ağır olan dolabı bile nasıl ters koydular. Hadi tava, tavaları montalamışsa orada videolarını gördüm. Ama nasıl bilmiyorum. Ağır olan şeyi. Sizin aklınızda fikir varsa yorumlara yazın. Yani giderken bile sol çekiyorsunuz. İnsanları görüyorsunuz. Bakın tutudan tutuna gidiyoruz. Çünkü basınız dönüyor. Ya sağa ya sola çekiyorsunuz. Yani düşersiniz diye korkuyorsunuz. Şimdi yatak odaya giriyoruz. O koca ağır yatağı, koca ağır karda dolabı nasıl koydunuz? Hadi içinde eşyalar yok ama ağır bir karda, kar dolabı nasıl koydunuz ya da yatağa? Yani dokunamıyorum bile, o kadar yüksekti yani zıpladım da basım döner diye düşüp, düşerim diye korktum. Bu arada kanalıma abone olup ve bu videomu da beğenirseniz sevinirim, yorumlarınızı bekliyorum. Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Instagram'da adım Taha Kasap sıfır sıfır. Bu tarz vlog, gezme videolarını seviyorsanız ya da istiyorsanız çekmemi yorumlara yazarsanız gerçekten sevinirim. Yani çek güzel oluyor diye mutlu olurum. Yani ya da yeni bir video fikirleriniz varsa da yorumlara yazın. Bakıp onu da çekmeye çalışırım. Son bir kat vardı. Aşağıdaki kattaki odaya girmemiştim kalabalık diye. Şimdi aşağı ineceğim. Merdivenden inerken de çekiyorum bu sefer. Düşmemek için tutundan tutuna iniyorum.
Ters evin son odasına giriyoruz. Burası da çocuk odası. İki tane sandalye falan var. Bunları da montalamışlar, yani kenarlarından gördüm. Bunlar belli. Ama sandalyeleri nasıl yaptıklarını merak ediyorum. Kafamı çevirdiğim gibi arabaya çarptım. Yani yatak çok büyüktü. Ya bence oraya küçük bir ya da boyu küçük olan bir yatak kullanabilirlerdi. Yine orada rafın içi boş, yani dolabın içi, içine yine eşya koyabilirlerdi. Orada bu şeyleri vardı. Arkasında böyle çekeyim dedim. İşte bu odada böyle arkadaşlar. Ve videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup ve bu videomu da beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere, bay bay.